Arkadaşlar bugünkü denemeye hepinize iyi çalışmalar dileyerek başlamak istiyorum. Denemelerimizin 13.süyle yolumuza devam ediyoruz. Bugünkü başlığımız gel beraber deneme çözelim arkadaşlar. Gelin hep birlikte, hep beraber YouTube'u sallayalım. Bu platformu sallayalım. Mükemmel denemelerimizi hep birlikte çözelim. Hocam lafı her zamanki gibi çok uzatmıyorum. Denememe ilk sorumla başlıyorum. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın, bazen uyanık olun sorularda. Her zaman her şeyi bilmeye çalışmayın. Seçeneklere şöyle baktığımda divan şiirine özgü söyleyiş, rubai, A, A, B, A, kafiye ve redif, bir de hece ölçüsü. Şimdi burada bakın uyanık olun dediğim gibi hece ölçüsünün olduğu yerde, yani rubai varsa, divan şiiri varsa hece ölçüsü olma ihtimali çok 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 düşük. Yani bu sorunun cevabının A olduğu arkadaşlar sırıtıyor bakın. Yani gidip hocam ben bunun rubai olduğunu nereden anlayacağım falan filan diyen arkadaşlarım uyanık olalım. Tamam, yine sizin için bunu inceleyeceğim. A, A, B, A bakıyorum. A, A, B, A kafiye örgüsü tamam. Zaten A, B, A ise bunun rubai olma olasılığı çok yüksek. Tuyu da olabilir ama zaten baktığımda rubai. Divan şiirine özgü söyleyişler göze çarpmaktadır. Zaten rubai ise tamlamalar vesaire var. Divan şiirine özgü söyleyişler de var. Kafiye ve redif zaten burada görüyorsunuz. Uyduk gittik, uyduk gittik. Bunlar benim redifim. Önünde de kafiyelerim var. Bakın cevap ne oldu dediğimiz gibi A seçeneği çıktı. Yani arkadaşlar sözün kısası uyanık olmakta her zaman fayda var. 2. Bu dörtlükte aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi yoktur? Bakalım hocam. Kırlarda çiçekler hep boyun büktü. Teşhis var. Zaten teşhis varsa kapalı istiare de var. Geçtim bunları. Ağaçlar hüzünden yaprağını döktü. Akşam bile şehre erken çöktü. Sen gittin sevgilim, düzen değişti. Hüsnü Talil sen gittin diye sevgilim düzen değişti. Güzel nedene bağlama sanatım da var. Şimdi boyun bükmek, gerçekten boyun bükebiliriz arkadaşlar. Bir de boyun bükmenin mecazi bir anlamı olduğu için burada kinaye de vardır diyebilirim. Telmih hatırlatma sanatı üstteki dörtlükte yok. 3. Bu mısralar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bakalım 11 hece ölçüsüyle kaleme alınmıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Böyle devam ettiğinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam, 11 hece ölçüsü var.
A, A, B, B, C, C şeklinde bakıyorum hocam. A, A, B, B, C, C diye gidiyor. Tamam. Sadece zengin uyak kullanılmıştır. Bakalım. İsim, mevsim. Burada redif olmadığına göre şu simler zengin uyak. Zamanın, rüyanın, rüya kalır burada. Burada zaman kalır. Aynı ekler olmadığı için redif vardır diyemiyorum. O zaman ne diyeceğim ben? Şu anınlar zengin kafiyedir. Tamam. Üçüncü beyte baktım. Bile, vehmiyle redif yok yine. E sesleri benzer 1, L'ler benzer 2. Devamında benzer ses yok. Yani burada sadece L sesleri benzer. O zaman hocam burada tam kafiye vardır diyebilirim. O zaman sadece zengin uyak kullanılmıştır seçeneği yanlış. Tenasüp işte gün, saat, bunlar birbiriyle ilişkili kelimeler. İşte mevsimler falan filan. Bunu da geçtim. Kişileştirmeyi zaten hepimiz rahatlıkla bulabiliyoruz. Dediğim gibi cevabımız C seçeneği oldu. 4. Hangisi aşık edebiyatının bir özelliği olamaz? Şairleri usta çırak ilişkisi içinde köylerde Yeniçeri Ocağı'nda yetişmiş, şehirlerde yetişenler de vardır. Şimdi aşık şairleri ikiye ayrılıyordu arkadaşlar. Köyde yetişenler, şehirde yetişenler, hatta bunlara kalem şairleri adını veriyorduk. 16. yüzyıldan sonra güçlü bir gelişme göstermiş ve şairlerin gezgin bir yaşamları olmuştur. Doğrudur. Şairlerine aşık ya da ozan adları verilmiştir. Ve bu gelenekten yararlanan şairler hala aşıklık yapmaktadırlar. Doğrudur. Şiirlerde genellikle soyut, hayale dayanan bir yapı göze çarpar. Yok ya. Arkadaşlar soyutluk varsa bu aşık edebiyatının yani halk edebiyatının değil bir divan edebiyatının özelliğidir. O yüzden burada bir yanlışlık var. Şiirler genellikle saz eşliğinde doğaçlama olarak söylenirler. Bu da doğrudur öğretmenim. Doğaçlama ne demek? Hazırlıksız içinden geldiği gibi. Evet, aşık edebiyatının bir özelliğiydi. O zaman geçtik. 5. Bu parçada söz edilen Karagöz oyununun bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Bu bölüm Karagöz oyununun asıl kısmıdır. Asıl, bak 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 bak. Burada da bir asıl var. Uyanık ol. Karagöz oyunları bu bölümde gösterilen olaylara göre adlandırılır. Bu bölümde oyuna Karagöz oyunun diğer tip ve karakterleri de katılır. Oyun bu kişiler arasında yaşanan olayların canlandırılmasıyla devam edip gider. Arkadaşlar dediğimiz gibi aklımızda nasıl kalacak hocam? Fasıl, asıl, asıl, fasıl ikisi birbiri içine geçmiş zaten. Asıl oyunun oynandığı bölüme ben fasıl adını veriyordum. Giriş oyunun başlangıç bölümüdür. Bu bölümde Hacivat gelir, Karagöz'ü sahneye davet eder. Muhabere karşılıklı konuşmaların olduğu bölüm. Arzbar zaten arkadaşlar orta oyununda Olan bir durum. Bitiş zaten oyunun sonlandırıldığı, af dilendiği, diğer oyunun yeri ve zamanının söylendiği bölüm. 6. Bu parçada boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken kavramlar aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Eski Türkler şiirlerini bir takım törenlerde söylemişlerdir. Sözlü ürünlerin ortaya çıkmasında dini törenler önemlidir. Şiirler koşuk adı verilen av törenlerinde. Şimdi av törenlerinde. Av törenlerine ne ad veriliyordu hocam? Koşuk adı verilmiyordu. Şölen adı verilmiyordu. Baksı zaten şairlere verilen addı. Av törenlerine verdiğimiz isim sığır. Devamında av törenlerinde adı verilen toplu ziyafetlerde. Bu da hocam şölen. Tamam. Bakın şuradan aklınızda kalsın. Av törenleri. Şimdi sığırı inek gibi düşünebilirsiniz. İnek av. Oradan aklımıza belki yerleşebilir. Ziyafet, şölen. Bunlar da birbirini bağdaştıran şeyler. Devam ettim ise yas törenleri. Yas törenlerine biz ne adını veriyorduk arkadaşlar? Yu adını veriyorduk. Sagu neydi hocam? Ölenlerin arkasından söylenen şiirlerdi. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş oldu. 7. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakın burada önemli eserler var. Lütfen bunların hepsini bileceğiz. İranlı şair Feridüddin Attar tarafından yazılmış olan nokta nokta Türk Edebiyatı'na Gülşehri tarafından yeniden yazılmış. Bu eserde Mevlana'nın Mesnevisi'nden, Beydava'nın Kelle ve Dimlesi'nden, Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi'nden kıssalar da yer almıştır. Bu eser tasavvufi didaktik bir eserdir. Aynı zamanda sembolik, alegorik bir eserden bahsediyoruz. Leyla ile Mecnun, Fuzuli, Risaletün Nusiye, Yunus Emre, Felekname, Gülşehri, Garipname, Aşık Paşa, Mantukut Tayr, Gülşehri. Feridüddin Attar'dan çeviri yoluyla edebiyatımıza giren eser, Gülşehri'nin yazmış olduğu eser Mantukut Tayr arkadaşlar, kuşların dili anlamına gelir. Daha önce de sorulmuş olan önemli bir eserdir. 8. Divan edebiyatı ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Divan şiirinde genel olarak redifle beraber tam ve zengin kafiye kullanılır. Çok doğru. Divan şiirinde gazellerin özel bir adı olmadığı için, hatırlarsanız şiirlerde bir özel ad yoktu. Sadece gazellerde değil. Gazeller divanlarda numaralandırılarak yer alır. Bu da doğru. Divanlar divan şairlerinin şiirlerinin toplandığı eserlerin adıdır. Mesneviler divanlarda yer almaz. Bakın mesneviler divanlarda yoktur. Gazeller, kasideler vesaire vardır. Divan şiiri gerçekçi bir anlayıştan uzak, soyut ve sanatlara dayanan niteliklerin öne çıktığı bir şiirdir. Doğru. Divan şairlerinin hayatlarının anlatıldığı, şiirlerinden örneklerin verildiği ve bunların bir araya getirildiği eserlere münşaat adı verilir.
Allah Allah. Şairlerin hayatlarının anlatıldığı arkadaşlar eserler neydi? Tezkirelerdi, tezkireler. Sehibe'yi hatırlıyorsunuz. Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefaisini biliyorsunuz. Yine arkadaşlar Tezkiretü Şuara, Meşairü Şuara bunları biliyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Şimdi burada bahsedilen şey tezkire olduğu için E seçeneği yanlış oldu. 9. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçının en güzel şiirleri şarkı ve gazelleridir. Şarkı nazım biçiminin ve şuhane gazel tarzının Türk edebiyatındaki en güzel örneklerini o yazmıştır. Şimdi arkadaşlar devam etmeden bakın şuhane gazel, aşıkane gazel, rindane gazel gibi kavramlar var. Bunları bileceğiz, tamam mı? Lütfen bunlara bilmiyorsanız bunlara çalışın. Yaşadığı dönemde yeterince takdir edilmemişse de 18. yüzyılın sonlarından itibaren şöhreti giderek artmıştır. Kasideleri de bulunan sanatçının en ünlü kasidesi İstanbul Kasidesidir. Şiirlerini bir divanda toplamış. Lale Devri'nin sembol şairi. Zaten bitti bakın. Şimdi hocam ben burada ne alacağım? Lale Devri, 18. yüzyıl, şarkı gazeller, şuhane. Bunlar nereye gidiyor? Tabii ki Nedim'e gidiyor. Şimdi diğerleriyle ilgili ne bileceğim ben? Nabi'yi 17. yüzyılda bileceğiz. Hayriye Hayrabat. Neşati arkadaşlar deyince aklımıza Sebki Hindi akımı gelsin. Nail ile beraber. Şeyh Galip'te yine Hüsnü Aşk 18. yüzyıl Sebki Hindi akımının en önemli temsilcilerindendir. Bunları kesinlikle bileceğiz. 10. Bu parçada bir özelliğine veya eserine değinilmeyen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Değinilmeyen. Divan edebiyatı taklit aşamasını geçtikten sonra büyük sanatçılar yetiştirmiş. Terkibi bent türünü ustalıkla kullanan sosyal hiciv şiirini, Hayriye adlı didaktik mesneviyi, Hüsnü Aşk adlı tasavvufi mesneviyi, Cihan Numa adlı coğrafya kitabını yazan sanatçıları yetiştiren bir edebiyattır falan devam ediyor. Bakalım Cihan Numa, Katip Çelebi, Hüsnü Aşk, Şeyh Galip, Hayriye, Nabi. Bir de yukarıda terkibi bent var. Bunu da Bağdatlı Ruhi ile eşleştirdik. Ne kaldı? Divan edebiyatının övgü ve yergi şairi olan Nefi, yani cevabımız A. 11. Bu parçadaki bilgi yanlışı aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Alişir Nevai Muhakemetül Lugateyn adlı sözlüğünde Türkçe ile Farsçayı çeşitli yönlerde karşılaştırır. Türkçenin Farsçadan üstün olduğu kanaatine varır. Türk şairlerini Türkçe ile yazmaya çağırır. Bakın bunlar da önemli bilgiler ha. Bütün şiirlerini Hazainül Maani adı altında 4 divan halinde toplar.
Ayrıca 5 mesneviden oluşan ve Hamse denilen eser türünde ilk örneği veren sanatçının Tazarruname adlı süslü yazısının yanında Mizanül Evzan adında musiki makamlarından ve şiir ölçülerinden söz eden eseri vardır. Bakın arkadaşlar, bu parçadaki bilgi yanlışının sebebini sormuş bize. Yanlış nerede? Tazarruname'ye gidiyorum ben. Tazarruname Alişir Nevai'nin midir? Hayır. Kimindir hocam? Sinan Paşa'nındır. Demek ki yanlışlık burada olacak. Muhakemetül Lügateyn Alişir Nevai'nin değil, Kaşgarlı Mahmut'un eseridir. Hayır, böyle bir şey olamaz. Alişir Nevai Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu değil, Arapçadan üstün olduğunu, böyle bir durum söz konusu değil. Türk Edebiyatı'nda ilk hamseyi yazan Alişir Nevai değil, Fuzuli'dir. Yok ya. Alişir Nevai'nin Mizanül Evzan adında bir eseri yoktur. Tabii ki var. Tazarruname adlı eser Alişir Nevai'nin değil, Sinan Paşa'nındır. O zaman yanlışlık E seçeneğindedir. 12. Divan Edebiyatı ile Tanzimat Edebiyatı'nın karşılaştırılmasına ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Divan Edebiyatı parça güzelliği, Tanzimat Edebiyatı bütün güzelliği anlayışına sahiptir. Doğru. Divan Edebiyatı Arapça, Farsça sözcükler ve tamlamalar içerir. Bu durum Tanzimat'ta özellikle şiirde devam eder. Devam etmek istemiyorlar ama devam ediyorlar. Divan Edebiyatı bireysel, Tanzimat Edebiyatı'nın birinci dönemi toplumsal konulara ağırlık verir. Evet, görücü usulü evlilik, yanlış batılılaşma falan işleniyor. Divan Edebiyatı'nda Arap ve Fars edebiyatlarından alınan nazım biçimleri, Tanzimat Edebiyatı'nda sadece batıdan alınan nazım biçimleri kullanılmıştır. Burada bir sıkıntı var bakın. Divan Edebiyatı'nda Arap ve Fars edebiyatından alınan nazım biçimleri, Tanzimat'ta sadece batıdan alınan nazım biçimleri. Divan Edebiyatı'nda biçim, Tanzimat Edebiyatı'nda içerik önemlidir. Arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı'nda Hürriyet kasidesi vardı Namık Kemal'in. Kaside kullanılmaya devam ediyor demek ki. En basit örneğiyle. O zaman sadece batıdan alınan nazım biçimleri, burası kesinlikle yanlıştır. Burada deneniyor batıdan alınan nazım biçimleri, ancak tamamıyla girdiği yerde Servet-i Fünun'dur. Sone, terze, rima, triyole, balattan bahsediyoruz. O yüzden D seçeneğinde yanlışlık var. 13. Aşağıdaki eserlerden hangisinin edebiyatımızda ilk olma özelliği yok? Taşuku Talat ve Fıtnat ilk yerli roman Şemsettin Sami. Karabibik ilk köy romanı Nabizade Nazım. Cezmi ilk tarihi roman Namık Kemal. Şiir ve İnşa ilk devamı yok arkadaşlar. Ziya Paşa yazmıştı Şiir ve inşayı. Eylül Mehmet Rauf ilk psikolojik roman. Cevabımız D. 14. Yargılardan hangisi yanlıştır? Cenab Şahabettin hem şiir hem nesir alanlarında eserler vermiştir. Tiryaki sözleri falan vardı. Tevfik Fikret'in şiir dışında kayda değer bir eseri yoktur. Yani kayda değer gerçekten Tevfik Fikret'in şiir dışında bir eseri yok arkadaşlar. Hep eserlerini vermek istediği mesajları şiir üzerinden vermiş. Gizli Figanlar, Fırak-ı Irak gibi şiir kitapları olan Hüseyin Cahit Yalçın, yahu hayırdır kardeş, Kara Bir Gün adlı makalesiyle İstanbul'un işgalini kınamış. Şimdi Hüseyin Cahit Yalçın, Fırak-ı Irak, Gizli Figanlar, Kara Bir Gün. Burada soru işaretini koydum. Tiryaki sözlerinde vecizelerini, Hac yolunda Avrupa Mektupları adlı eserlerinde gezi yazılarını toplayan Cenab Şahabettin şiirlerini sembolizme uygun yazmış. Zaten sembolizmin önemli bir temsilcisi. Halit Ziya ilk teknik roman olan Mai ve Siyah'ı yazmış. Burada da doğru bilgi var. Yanlışlık nerede? C seçeneğinde. Fırak-ı Irak, bakın F, Süleyman Nazif. Sondaki F'den biz bunları neyle karıştırmıyorduk? Afak-ı Irak'la. Ben eminim arkadaşlar, çoğu arkadaşımız Afak-ı Irak'la Fırak-ı Irak'ı karıştırıyorlar. Şu F'de sonda birinin sonunda birinin başında Süleyman Nazif'in olduğunu Cenab Şahabettin'in Afak-ı Irak'ıyla karıştırmamamız gerektiğini bilelim. 15. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Halit Ziya 9 cilt tutan anılarının ilk 5 cildini 40 yıl olarak adlandırır. Şimdi 40 yıl anıydı, tamam. Bu eser Servet Fünun dönemini en iyi anlatan belge niteliğindedir. Hatıralarının ikinci bölümünü 3 ciltlik Saray ve Ötesi oluşturur. Oğlu Halil Vedat'ın 33 yaşındayken intihar edişinin acısını anlattığı son cilde Bir Acı Hikaye adını vermiştir. Edebiyat ve sanat tarihimiz yönünden ayrı bir değer taşıyan ve yazarın geniş bilgisini gösteren eleştiri ve deneme yazılarını ise Nokta Nokta adlı eserde toplamış. Eleştiri ve deneme yazısı kabul edilebileceğimiz eseri sanata dair. O yüzden cevabımız A. 16. Birinci gruptaki sanatçılardan hangisi ikinci gruptaki ifadelerden biriyle eşleştirilemez? Türk Edebiyatı tarihçiliğinin kurucusu Fuat Köprülü ile ben bunu eşleştirebilirim. Hem Milli Edebiyatın hem de Türk romancılığının ünlü nehir romancısı Yakup Kadri ile eşleştirdim. Nilgün ve Sürgün romanlarının yazarı Refik Halit Karay, Güne Bakan Dağ Yolu adlı yapıtların sahibi Hamdullah Suphi. Kim yok burada hocam? Falih Rıfkı Atay yok. Çankaya, Zeytin Dağı önemli eserler Falih Rıfkı Atay'da. Bunu da bilelim. 17. Boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Sembolizmin etkisinde olan nokta nokta. Şimdi bakıyorum, sembolizmin etkisi zaten Ali Canip'i eledim.
Bu Emin Bülent, Celal Sahir sembolizm deyince direkt aklımıza gelmez. Ahmet Haşim, Yahya Kemal. Şimdi Yahya Kemal'de sembolizm var evet ama daha çok Yahya Kemal Parnasizm akımıyla özdeşleşen bir şair arkadaşlar. Devamında zaten çıkaracağız bakın. Fecr-i Ati şiirinin en güçlü ismi. Zaten devamında dediğim gibi çıkardık soruyu. Yahya Kemal neydi? Bağımsız bir sanatçıydı. Bakıyorum musiki var. Şiir hakkında bazı mülahazalar var. Tamam. Devamında şiiri ortak bir dil olarak düşünenler boş bir hayal kuruyor demektir. Bu yazı şairin nokta nokta adlı eserinde yer alır. Zaten bir tek Ahmet Haşim bir seçenekte var. Piyale adlı eserinde yer alır. Cevabımız B olur. Hocam burada başka neyi bilmem gerekiyor? Yahya Kemal'i, Ali Canip'i kesin bilin. Bunlar daha önce çıkmış. 18. Aşağıdaki romanlardan hangisi Yaşar Kemal'in Bir Ada Hikayesi serisinin yapıtlarından biri değildir? Bu aynı zamanda dörtlemeydi arkadaşlar. Yaşar Kemal'in ikileme, üçleme, dörtlemesi var biliyorsunuz. Şimdi Çıplak Ada, Çıplak Deniz, Tanyeri Horozları, Karıncanın Su İçtiği, Fırat Suyu Kan Akıyor Baksana. Bunlar Bir Ada Hikayesi'nin eserleri, içinde bulunduğu eserler. Hocam ben bunları nereden aklıma tutacağım? Bakın arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapmıştım. Sizin de belki işinize yarar. Bazıları bu yaptığım şeylere gülüyor ama belki işinize yarar. Şimdi ada hikayesi. Burada bir ada var. Yani su var abi. Deniz su var. Su içtiği su var. Suyu su var. Sadece burada tanyeri horozları var. Horoz da susayınca su içer mesela. Firavun imanı burada dışta kaldı. Biliyorum bazılarınız şu anda içten içe gülüyorsunuz. 19. Bilgi yanlışı hangisinde var? Sarı Naciye Recep Bilginer'in ünlü oyunu. Şimdi bu soru Cumhuriyet Tiyatrosu. Geçen yıl Cumhuriyet Tiyatrosu Necip Fazıl'la beraber Tohum Künye Bir Adam Yaratmak, Namı Değer Parmaksız Salih soruldu. Recep Bilginer'in ünlü oyunu Sarı Naciye. Tamam hocam. Güngör Dilmen, Midas'ın Kulakları ve Canlı Maymun Lokantası adlı oyunlarıyla absürt tiyatronun ilk örneklerini vermiş. Gayet güzel. Turgut Özakman, Reşat Nuri'nin Değirmen adlı romanını Sarıpınar adıyla, hatta Sarıpınar 1914 deriz biz buna, adıyla oyunlaştırdı. Doğrudur. Refik Erduran'ın Karayar Köprüsü adlı oyunu sinema filmi yapılmış. Doğrudur hocam. Orhan Asena, Mahmut ile Yezide adlı oyunu ile Mezopotamya Üçlemesi serisini başlatmış. Mezopotamya Üçlemesini Mahmut ile Yezide ile başlatan kişi arkadaşlar maalesef Orhan Asena değil, Murathan Mungan'dır. O yüzden yanlışlık A seçeneğinde var. 20. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmeli? İlk şiirlerinde bir şehir bohemidir. Büyük şehir insanının kalabalıklar içindeki yalnızlığını dile getirir. 29 yaşına geldiğinde yani 34'te içindeki boşluğun farkına varan nokta nokta.
Şimdi demek ki bunun şiir hayatı bölümlerden oluşuyor. Tam 30 yıl saatim işlemiş ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum. Bu arkadaşlar çok bilindik bir bölüm, bir beyit gibi düşünülebilir. Dizeleriyle maddeden manaya, fizikten metafiziğe, beşeri aşktan ilahi aşka geçiş haberi verir. Bakın burada önemli şeyler ne? Metafizik, mistik şiir, ilahi aşk. Tamam, bunlar önemli. Ruh burkuntularına, hafakanlıklarına çare olarak yaşantısıyla ve sanatıyla yaratıcıya kul olmayı seçer. Şimdi bu yazarımızı sorduklarında ruhsal burkuntular şiirlerinde vardır ifadesinde kullanmışlardı. O yüzden burası da önemli. Yaratıcıya kul olmak tamam. O artık nokta nokta şairi değil şu şairidir diyor. Artık herhalde belli. Devamında bir şeyler daha var ama daha gitmiyorum ben. İsmet Özel değil. Sezai Karakoç. Şimdi bu ikisinde de evet mistik özellikler, tasavvuf var ama bundan bahsetmiyor bize. Cahit Sıtkı zaten alakası yok. Tevfik Fikret'ten hiç alakası yok. Cevabımız ne? Necip Fazıl Kısakürek. Niye hocam? Diyor ki artık o kaldırımlar şairi değil, çile şairidir. Yukarıdan zaten işte o artık balkon şairi değil, şahdamar şairi falan böyle bir şeyler olmaz. Cevabımızın D seçeneği olduğu gayet belli. Necip Fazıl az önce de dedim, geçen yıl tiyatrolarıyla beraber soruldu. Necip Fazıl her zaman soru değeri taşır. Arkadaşlar bu soruya geçmeden önce şunu söyleyeyim size. Memduh Şevket Esendal'a bu yıl çalışın. Ben Memduh Şevket Esendal'dan soru bekliyorum, haberiniz olsun. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Behçet Necatigil tarafından şiirimizin uç beyi ve şiirimizin korkunç çocuğu olarak değerlendirilmiş. İşte Poetika adlı eseri kendi deyimiyle şiirin ve dilin sıfır noktası. Böyle bir şiir kitabı var dedi. İkinci yeni ekolünün önde gelen şairleri arasında yer alır. Hocam ikinci yeni de bunların hepsi ikinci yeni. Benim ne işime yarayacak? Çivi yazısı, Pera, güneşi yakanların selamı, çivi yazısı, güneşi yakanların selamı, bunlar bilindik eserler. Bilinmesi gereken eserler. Beni nereye götürdü? İlhan Berk'e götürdü. Yerçekimli Karanfil, işte Şahdamar, Turgut Uyar'da Tütünler Islak var. Bunlar da hemen aklıma gelen ince eserler. 22 boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Samim Kocagöz'ün gerek nokta nokta gerekse onun devamı olan nokta nokta adlı eserleri Kurtuluş Savaşı'nı konu olan romanlardır.
Hocam Cemo Memo, Kemal Bilbaşar. Tütün Zamanı Acı Tütün, Necati Cumalı. Ateşle İmtihan, Mor Salkımlı Ev, kimin hocam? Halide Edip adı var. Küçük Ağa Osmancık, Tarık Buğra. Zaten Samim Kocagöz'ün eserlerini bana soruyor. Kalpaklılar onun devamı olan Dolu Dizgin, Kurtuluş Savaşı'nı işleyen romanlar. Bu arada arkadaşlar bakın yakın zamanda size işte Kurtuluş Savaşı'nı işleyen, öğretmen, kahramanı öğretmen olan ya da işte yanlış batılılaşmayı görücü usulü işleyen diye bir roman ayrımı videosu dersi yapacağım. O derste lütfen takip edelim. Çünkü bazen bu tür sorular gelebiliyor. 23. Alıntılardan ve açıklamadan yola çıkarak yazarın uygulamak istediği modernist romanın teknik unsuru aşağıdakilerden hangisidir? Gözlerini kaldırdığında birbirimizi göreceğiz. Biliyorum mavi gözlüsün. Mavi gözlerden hep hoşlandım. Belki sana anlattığım o kıza 3 ay dayanabilmem mavi gözlü oluşundandı. Mavi gözlüydü. Neden böyle bakıyor bana? Rahatlarını kaçıracağım diye mi korkuyor? Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam romanının baş kişisi C. Bay C. Romanın değişik bölümlerinde mavi gözlere düşkünlüğünü tekrar tekrar ortaya koyuyor. Kısacası bakın mavi gözleri arkadaşlar sürekli tekrar ediyor. Kelimenin bu şekilde sürekli tekrarıyla yapılan teknik leitmotivdi. O yüzden cevabımız B seçeneği oldu. 24. Bu parçada söz edilen sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Her zamanki gibi denememizi ne yapıyoruz? Edebi akım sorusuyla bitiriyoruz. Bunlara göre geçmişin değeri yoktur. Daha doğrusu hiçbir şeyin anlamı yoktur. Akımın ismini bile bir sözlükten rastgele seçtikleri bir sözcükle oluşturmuşlar. Bakın, sanatı dil, ölçü, uyak, biçim, anlam kaygılarından kurtarmak, bilinen anlamlar ve alışılmış kurallar dışında bir düzen oluşturmak gerektiğini savunan sanatçılar tarafından kurulmuştur. Hatta bunlar şöyle diyordu. Bizim anlayışımız şu abi. Elinize böyle küçük küçük kağıtlar alın. Bunları bir işte kutunun içine atın. Sonra rastgele seçin, cümle yapın. İşte bizim sanatımız bu. Yani kuralsızlık. Bütün bunların olduğu akım neydi arkadaşlar? Dadaizm akımıydı. Egzistansiyalizm, varoluşçuluk, sembolizm, musiki, ahenk unsurları, fütürizm, makineleşme, sürrealizm, bilinçaltı gibi kavramlar var. Evet arkadaşlar, böylelikle bu güzel denememizi de sonlandırıyoruz. Sizler çalışmaya devam ediyorsunuz. Ben size soru hazırlamaya devam ediyorum. Bir diğer denemede görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.